Gidelim abi.
Yine karanlık işler peşindesiniz.
Tatava yapma Yakup. Çayı yap. Pepe'yle gideceğiz. Bodrum parasıyla geri döneceğiz. <laughs>
See you Yakup. <laughs> Gidelim abi.
Hayırlı işler koçum.
Teşekkür ederim Emin. Sağ ol teşekkür ederim. Haluk yani bak gönül ve çocuklar görmeden o fotoğrafları silmemiz lazım. Yapmamız lazım bunu Haluk.
Buradan silemez misin?
Yok Haluk Bey silemezsiniz. Ancak o telefonlardan silebilirsiniz.
Yapma ya. Ay ama görüyor musun Haluk silemezmişiz ya. Ne yapacağız peki?
Yani şifresini biliyorsanız sorun yok. Anında silinir. Ama bilmiyorsanız Allah size rahmet eylesin.
Ben biliyorum. Ben gönül şifresini biliyorum. Onun çok kolay. Gönül şifresini biliyorum ben.
Ana.
Ne var bunda Haluk? Ya ben gönül şifresini biliyorum. Gönül de benim şifrelerimi biliyor. Yani biz birbirimizin şifresini biliriz. Ne var?
Peki Gönül lise kankilerine böyle fotoğraflar yolladığını da bilmiyor mu?
Ya yapma Allah aşkına ya. Ya üstüme gelme. Vallahi tansiyonum çıktı zaten Haluk ya. Ya isteyerek olmadı diyorum sana bu.
Oğlum dijitalde bile zerosun. İnsan arkadaşlarına yollayacağı fotoğrafı karısının çocuklarının olduğu gruba yollar mı?
Nasıl yaptım bunu bilmiyorum ama bir sürü grup var Haluk. Ne yapayım? Karıştı işte.
Tırıldanma, tırıldanma.
Abi tam 45 dakikamız var. Gönül evden çıkarken bir saat telefonlara bakmak yasak demişti. Yani biliyorsun cezasını uygular. 15 dakika geçtiğine göre 45 dakikamız var tam.
İyi hadi gel çıkalım Gönül'ü telefondan silelim şunu.
Çocukların telefonundan da silmek lazım Haluk unutma.
Ee, onların şifresi herhalde doğum günleridir.
Ya muhtemelen doğum günleridir.
Çünkü benimki öyle.
Benimki de öyle.
Ya olmaz. Çocuklar cin gibi. Onlar öyle doğum tarihi falan kullanmazlar şifre olarak. Ancak yaşlılar kullanıyor onu.
Ne?
Ya Allah aşkına arkadaşlar 42 dakikamız var. Ne olursunuz biraz çabuk olalım. Rica ediyorum ne olursunuz Emine ya. Şey, hadi kontrol et.
Yandı yandı. Yandı.
İrem Hanım, İrem Hanım. Galiba bir tane hatun beğeni beni daha bir bak.
Çok açılmışsınız.
E, ya İrem Hanım fark etmez. E, yeter ki hatun olsun da. Ben ilk uçağa atlarım dünyanın ebir ucuna giderim. Gönüller bir olsun İrem Hanım.
Aa, ne işiniz var sizin burada?
Ee, şöyle bir çayını içelim dedik dominant teyze.
Aa yok kusura bakma Haluk. TEOG yılında misafir.
Kabul etmiyoruz.
Ben misafir miyim kızım? Ben betonun velisiyim. Durumuna bakmaya geldim. Bir oturuşta kaç soru çözüyor çocuk?
Bir şey söylerdim ama. Neyse.
Biz gürültü yapmayız gönül. Öyle sessiz sessiz.
Hele bir yapın zaten. Oraya oturun sessiz sessiz oturun ben size birazdan çay getireceğim. Tamam mı? Hadi.
Bir dakika var abi. Telefon orada. Tamam. Sakin. Allah dur dur dur. Dur bir dakika. Dur. Allah dur abi. Şeyi tut.
Dur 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 dur.
Çabuk. Allah çalıyor. Çalıyor telefon. Telefon. Kapat. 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 Telefon. Kapat.
Ee, daha daha ne haber Zero?
İyi vallahi şey Haluk nasıl olsun ya? Öyle şey oluyor yani. <laughs> Ee,
Allah ya niye kapatmamışım sessize almamışım ya.
ben, ben alayım hayatım versen bana ben alayım uğraşma sen.
Ben yaparım canım.
Tamam canım ne olacak şey, şey yapıyorum biraz sessiz oluyor yani. <laughs> Ah, Oldu.
E, Dominant teyze bir çay getireceksin. Bekliyoruz biz de böyle yani.
Ay getireceğim demlenmesini bekliyorum Haluk.
Şey mi yapsak acaba? Hani çayın yanında da bir şeyler mi yesek? Acıkmışsındır sen.
Aa Tuna o zaman git Haluklardan al. Akşamdan kalma bir sürü börek var orada.
Ee, Yok, yok, yok. Zaten yemeyelim. Biraz diyet yapalım.
Evet tabii tabii. 32 dakikamız var abi. Abi 32 dakika var. Tut abi şey kaçıyor. Bir dakika çalsana. Şey aç abi. 2011 olacak abi. 2011. Evlilik yıl dönümümüz bizim 2011. Yaz, yaz.
Eğer hemen silmezsen 2017 boşanma yıl dönümümüz olacak.
Yazsam abi. Sil abi, sil abi, sil, sil, sil abi. Ben siliyorum abi. Buradan sildik. Bir, bir de galeri aç, galeri aç, galeri. Heh, galeriden de sil. Oldu abi. Vallahi oldu. Oldu abi.
Güzel güzel öbürleri.
Şey, e, e, Merve'nin, e, Merve'nin, Merve'nin doğum tarihi. Olmadı.
Ne demek olmadı?
Vallahi olmadı. Doğum tarihi değil. Beton'un doğum tarihi. O da olmadı. Olmadı Haluk. Haluk olmadı. Haluk olmadı. Ne yapacağız Haluk?
Utanmıyor musunuz oğlum bu zavallı hayvanı vahşice dövüştürüp bahis oynamaya?
Bir yanlış anlaşılma oldu komiserim. Pepe'yi akşam gezmesine çıkartmıştık. Ee, sonra sesleri duyunca vukuat saldık, daldık içeriye.
Evet komiserim. Baktık kavga var, ayırmaya çalıştık.
Ayırmaya çalıştık komiserim. Pepe hemen arenaya atladı. Sonra diğer horozlara yaptıklarının yanlış olduklarını anlattı. Akıllı olun benim. İsterseniz kamera kayıtlarını görebilirsiniz.
Kamera kaydı falan yok.
Aa, hay Allah.
Olsa net görürdünüz komiserim.
Bir çay daha içersiniz herhalde. Ha?
Ee, ya ben unutmuşum sen.
Ver o zaman.
Hiç şey yap.
Soğumuştur o ver yenisini koyayım.
Yok gerek yok yani. Sen, sen Haluk'a koy istersen.
Tabağını da alayım Haluk. Bırak. Aa.
Gönül benimki de soğumuş şuradan.
Niye böyle veriyorsun?
Ay şey olmasın diye. Beş dakika kaldı. Haluk yere düştü. Haluk bir dakika. Dur bir dakika. Abi bir dakika. Kaç dakika geçti? Allah rezil oldum. Yemin ediyorum rezil oldum ya. Orçun'a rezil oldum. Merve'ye rezil oldum. Meltem'e rezil oldum herkese.
Ben Meltem'i hallederim sen çocukları düşün.
Allah. Nasıl Ne bileyim Allah'ım yarabbim.
Rezil Zero.
Ne geleceğim ne diyeceğim. Nasıl yapacağım Haluk ya?
Ben geldim.
Hoş geldiniz Meltem Hanım.
Hoş bulduk Emine. Herkes nerede?
Zero Bey yanlış gruba mesaj atmış, onu düzeltmeye gittiler Meltem Hanım.
Ay biliyorum Emine, biliyorum. Da Tuna o pirincin taşını nasıl ayıklayacak işte onu bilmiyorum.
Bence ayıklayamayacak, dişini kıracak.
Ay inşallah öyle bir şey olmaz. Ay.
Şey Meltem Hanım, e, biliyorsunuz ben yarın izinliyim.
Hı.
E, ama kullanmasam da olur yani eğer işiniz varsa kalabilirim ben.
Ay yok canım. Sen git dinlen. Zaten kaç gündür çok yoruldun. Tamamdır.
Yok canım ne olacak? E, Kükrek Kadriye ve Hüseyin'in yanında bunlar leblebi çekirdek.
Teneffüs zamanı.
10 dakikalığına telefonlarımızı alabilir miyiz?
İyi tamam alabilirsiniz.
Almasınlar Gönül.
Neden ya?
Dikkatiniz dağılmasın çocuklar o açıdan diyorum yani.
Teneffüsteyiz Tuna amca.